Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız zemini su yeşili bir yazma. İçerisinde de canlı, çok canlı renkleri var. Fazlaca renk kullanılmış. Ben buradaki renklerimi hazırladım. Bugünkü yapacağımız modelimiz de eskilerden bilinen bir model ama ben ufak tefek değişiklikler yaptım ve yaptıktan sonra gerçekten çok çok beğendim. Sizlerle de hemen paylaşmak istedim. ÜTÜsü çok kolay, kalıp gibi duran bir model olacak hanımlar. Biraz aşamaları var tabii ki. Ama detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım ben. Onun için de bütün arkadaşlarım yapabilir diye düşünüyorum. Yazmam Reyyan İpek. Reyyan İpek'in desenli yazmalarından bir kat daha açayım şöyle. Bakın çok canlı desenleri olan bir yazma. Şimdi hemen şuradan renk ayarlamalarımızı yapalım. Hardal sarım Altın Başak 428. Mavim Altın Başak 811 numarası. Böyle bir rengim var. Pişmiş ayva rengi diyorum ben buna. Öyle diye kullanıyorum hep. Bu da Altın Başak 111 bunun numarası. Bir de yeşilim var. Altın Başak. Bunun numarası da 3'müş hanımlar. Gene zürafalarımı yeşille hazırlayacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, şimdi burada bir iki tane ara modeli yaparak başlayalım. Daha sonra hemen modelin yapımına geçeceğim. Bir tane zürafa geliyorum. Bu geldiğim zürafaya tekrar geri dönüyorum. Ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Bunun tepesine çıkıyorum. Üst noktasına çıktım tepesine. Gene aynı yere batarak buranın içerisine bir tane pırpır yaptım. Tekrar bir yandakinin yandaki gözlemenin olduğu yere aşağıya doğru iniyorum. Bakın burada bir tane şöyle gözlememiz oldu. Bir tane zincir işiyle bir gözleme yapmış olduk. Bir tane daha yapalım. Şöyle bir zürafa geldim. Buna geri döndüm.
Küçük bir pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıktım ve bir pırpır daha tepe noktasına yapıp şöyle yandaki zürafaya aşağıya doğru, yandaki zürafaya doğru iniş yapıyorum buradan. İnerken de bolluğum kalmayacak. İpim böyle tam gergin bir şekilde inmesi gerekiyor. Yamulmayacak da ama yani eğimli de olmayacak. Şimdi burayı bir olarak sayıyorum. Bir zürafa boşluğum var orada. Buradan devam edeceğiz. 2. Ben hemen modele geçmek için böyle yapıyorum hanımlar. Yoksa şu ara modelimizden tabii ki daha fazla bırakacağız. 4, 5, 6, 7 ve bir tane daha yapalım. 8. 8 tane ilerledim. 3 tanesine geri dönüyorum. Tam orta noktasından geri döndüm. Burayı 2 ve 1 olarak bitireceğim. Yani 1'e kadar gelip birden sonra devam edeceğim daha doğrusu. Yani ip kesmeyeceğim. 2 ve 1. Biri birazcık şöyle normal gözlemeden biraz daha büyük yaptım. İçerisine geri döneceğim çünkü. Buradan geri dönüyorum. En şöyle sola kadar, en gelebildiğim sol noktaya geldim. Şimdi buradan hemen 4 tane minik gözleme ile başlayalım. Buraya bir yaprak yapacağız. 3 ve 4. Şöyle 4 tane ile başladım. İpimi başa alıyorum. Hepsini şöyle tutup ipimi en başa aldım. Buranın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. En baştakinin içerisine. Daha sonra yandakilere geleceğim.
Sayım 3 kalıyor. Tekrar ipimi başa alıyorum. Sayım 2 kalacak şimdi tekrar. Ve şimdi de sayım 1. Bunu da tepesine çıkıyorum. Buradan bir tane de pırpır tepe noktasına yaptım. Şöyle minik bir yaprağımız oluştu. Buradan aşağıya doğru inelim hanımlar. Şöyle. Bu defaki yaprağımız biraz daha farklı oldu. İnerken bombeli indiğimiz için. Buraya kadar geldim. Şimdi burası bize lazım olacak ama biz şuradan geçiş yapacağız şöyle. Bakın. Bu şekilde geçiş yaptım. Şuraya da geliyorum sık iğne ile. Buraya geldikten sonra şuradaki gözlememin olduğu yere geçiyorum. Burası 1. Bu tarafta 5 tane vardı. Gene bu tarafta da 5 tane olacak. 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptıktan sonra 6.ya geri döneceğim. Buna geri dönüyorum. Buraya gene şurada yaptığım gibi bir pırpır yapıp yukarıya çıkıp pırpırımı yapıp ara modelimden bırakacağım. Bir tane daha gene şundan yaprağımdan da yapayım. Bu modelimizi hazırlayacağımız yerimizi hazırlayalım hemen.
Evet hanımlar, ben aralarına 6 tane bıraktım. Ara modelimden bir tane daha şöyle yaprağımdan hazırladım. Şimdi hardal sarısıyla devam edeceğim. Buradaki boşluğumuz vardı zaten, belliydi oraya yapacağımız. Buraya hemen bir tane sıkıca düğüm attım. 2 tane gözleme ile başlayacağım. 1 ve 2. 2 küçük gözleme ile başladım. İpimi başa alıyorum. Şimdi burada kenar artırması yapacağım. Sayım 3 olacak. 1, yandakine geliyorum. 2 ve buna tekrar batıyorum. Bu şekilde sayım 3 oldu. Şunu bir alayım hemen. Şimdi orta artırması yapacağım. Hem kenar hem orta artırması yapacağım. Sayım 5 olacak. Bunun için de ipimi atlatıyorum önce. Bunun içerisine, en baştakinin içerisine tekrar batıyorum. 1. Şu ortadaki gözlememe geliyorum. Bu ortadaki gözlemeye de tekrar batıyorum. Şimdi yandaki gözlemeye geliyorum önce. Geldikten sonra da gene buna tekrar batıp kenar artırmasını yapmış olacağız. Hem orta hem kenar artırması yaptık. Sayımız 5 oldu. Yani bir anda buradaki modelimiz genişledi. Şimdi başa alacağım ipimi. Buradaki gözlemelerin hepsine tek tek batarak sola doğru geleceğim. Eksiltme işlemleri yapacağım artık. Şöyle 4 kalacak hemen bu sıramda.
Sayım 4 kaldı. Tekrar başa alıyorum. 3. Tekrar ipimi başa alıp yani burayı 2 ve 1 yapana kadar aynı işlemleri yapıyorum. 2 ve tekrar başa aldım. Şöyle sayım 1 oldu hanımlar. Bakın. Bu şekilde. Şimdi buraya da aynısını yapacağım. Gene sarı rengimle. Evet, şimdi sarı kısmımızı böyle tamamladıktan sonra buradan ben pişmiş ayva rengimle devam edeceğim. Burada 2, 3 ve 5 diye artırmıştık. Bu beşli artırmamızın olduğu yerin tam uç kısmına şöyle geliyorum. 5'in olduğu yerdeyim. Bakın, 5'in olduğu yerdeyim. Buraya hemen bir tane şöyle küçük bir pırpırla başlıyorum. Bunu yaptıktan sonra şunu hemen bir keseyim, bu gözümüze takılmasın. O pırpırı da yaptıktan sonra en dipten alabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Bunun içerisinden geçiş yapıp yukarıya doğru aldım düğümümü. Tekrar içerisinden geçiş yapıyorum. Ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi buradan şu dip noktasına iniyorum. Yani yanındaki zürafaya indim. Daha doğrusu yandaki gözemeye iniyoruz buradan. Hani aynı yere değil, dibe indim ama aynı yer değil, yanındakine. Şimdi gene yanındakine de aynı şekilde devam edeceğim. Buradaki bütün kenardaki gözlemelerimi aynen tekrar tekrar aynı işlemleri yaparak devam edip gideceğim.
Bakın burayı da gene göstereyim. Yani bir tane yaptım. Yukarıya çıkıp pırpırını yaptım. Şu yandakine geliyorum. Buraları bu şekilde devam edeceğim. İnerken de ne bol ne de dar. Modelim tam böyle düz duracak şekilde iniyorum. En baş kısma kadar bu şekilde devam edeceğim. Tepeye geldiğimizde bir artırmamız olacak. Şöyle hemen bakın. Şimdi 4 tane oldu ya burada. Şimdi şuradaki tepe noktasına geliyorum. Buradan gene geçiş yaptım. İndim aşağıya doğru. Buraya aynı yaptığım işlemden 2 tane yapacağım. Bu gözlemenin içerisine 2 tane. Hepsinin içerisine bir tane yapmıştık. Bu kenardakilerin hepsinin içerisine birer tane yaptık. Ama tepeyi kolay dönebilmemiz için burada 2 tane yapacağız. Artırma yapmış olduk. Bu birincisi. Aynı noktaya iniyorum tabi burada. Bir tane daha yapmak için ondan. Tekrar pırpırımı yaptım. İpimi yukarıya aldım. Bir pırpır daha yapıp şimdi şurada şöyle olunca daha net gözükecek o. Bu defa da inerken bakın iki taneyi yaptım ya. İnerken şuradaki yan taraftakine gelerek iniyorum. Ve buradan tekrar karşı taraftaki gibi her gözlemenin içerisine batarak aşağıya doğru ineceğim.
Bakın burayı da göstereyim. Bunu yaptıktan sonra bir yandakine batarak ineceğim. Şöyle. Buraya geliyorum. Bunu bu şekilde devam edeceğim. En sonuna kadar geleceğim hanımlar. Bakın şuradaki dönüşümüz nasıl oldu. Benim burada tamamlanmışım var. Bir tanesini tamamlamıştım. Buradakini de aynı şekilde buraya kadar geleceğim ve burada bitireceğim. Şimdi bunu da tamamlayayım. Sonra duruşuna da yine birlikte bakalım. Evet hanımlar. Diğerini de tamamladım. Zaten yaparken böyle kağıt gibi duran bir model. Çok çok güzel gerçekten. Ben çok severek yaptım ve sonuçtan da gerçekten çok memnun oldum. Burada renklerini tam böyle yansıtamıyorum size ama çok güzel bir model oldu. Elimde yaparken zaten ütülü gibi duran bir model. Onun için ütüsü de çok çok kolay. Bakın zaten sık yapıldığı için de böyle sert duran bir model oldu. Bozulmayacak bir modelimiz oldu. Ben bu modelde yani birazcık değiştirdim dedim ya modeli. Yaprak kısımlarını değiştirdim. Bu ortadaki artırma kısımları değiştirdim ve kenarlarını değiştirdim. Değiştirdim, bayağı bir yer oldu ama sonucu gerçekten çok güzel oldu hanımlar. Yapmak isteyen herkes yapabilir. Dilediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Gene başka kanallarda anlatmak isteyen arkadaşlarım da anlatabilirler hanımlar. Hiç sıkıntı yok. Herkes denesin, herkes yapsın yani, bence çok hoşuma gitti benim. Biraz böyle tutalım. Yazmanın üzerinde ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım alsınlar. Araları da gene modelin kendisiyle çok uyumlu. Bu modelin uç kısımlarında yaptığımız şeyleri ara modelinde de yaptık. Onun için ara modelini de özellikle böyle ayarladım. Yapacak olsaydım arasını belki değiştirmezdim hanımlar. Çok sıkı olsun, çok böyle dolu dolu çeyizlik olsun diyenler için bu ara modeli gayet ideal gibi. Yapıyor olsaydım da aşağı yukarı 450 TL'den aşağıya kesinlikle düşünmezdim bu modeli. Bir de bu taraftan tutayım. Tabii ki bu minimum olarak söylediğim bir fiyat. Bunun üzeri olurdu ama altı olmazdı. İki taraflı kullanabilirsiniz gene bu modeli. Sağdan sola giden arkadaşlarım da tabii bu modelde oldukça fark eden yerler var. Hem buralar hem buralar.
Yazmanın içerisindeki duruşuna da bakalım. Yeni yeni bu yazmaya model yapmaya başladık. Bu ikinci modeli galiba bu yazmanın. Bir tanesi kolay bir modeldi. Bu defaki de böyle biraz daha ağır olsun. Çok güzel bir yazma. Zemini su yeşilini andırıyor. İçerisindeki renkleri de böyle pişmiş ayva rengi, pembe ve mavinin bir tonu var. Yeşil var. Bakın yazmanın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Çok fazla parlama yapıyor. Onun için görüntüyü tam olarak yansıtamıyorum ben size burada. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene videoyu paylaşabilirsiniz. Umarım sizler de denersiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.